Bayram yaklaştıkça kurban pazarları hareketlenmeye başladı. Benzer bir hareketlenme internette de göze çarpıyor. İnternette kurbanlık satışı yapılıyor ancak besiciler uyarıyor. Kurban alayım derken kurban olabilirsiniz.
Pazarlık başlıyor. Kaç lira?
yirmi beş bin liraya bitti, aldık yani.
Bir dakika.
Biz bu ellerimizi severken işte.
Sen Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun?
Ben yirmi, yirmi yedi dedim de.
Evet,
Vallahi sonra he yirmi beş
Yok, yirmi dört verdim, yirmi beş yaptım.
Bak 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 bak.
E, pazarlık bitmiş, yirmi beş hayırlı.
yirmi beş hayırlı.
yirmi altı.
Hayırlı.
Vallahi
Hayrını gör.
yirmi beş mi? yirmi beş hayırlı uğurlu olsun. Büyük kurbanlıklar arayanlar için son fırsat. Sahibinden satılık dana, düve canlıda kilogram elli lira satılık hisse. Aman dikkat, fotoğrafa, ilana kanmayın. Kurban alayım derken kurban dolandırıcılarına kurban gitmeyin.
Uzmanlar uyardı. Fotoğrafa bakarak kurbanlık almayın.
Vurguncu da çok.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Çadırlar kuruldu, kurbanlıklar görücüye çıktı.
İnternetten e, kurban almak avantajlı değil. Çünkü sahtekar dolu hep.
Sanal ortamda da görücüye çıktı kurbanlıklar. Ancak uzmanlar fotoğraftan kurban almayın diye uyarıyor.
Gözümden görmeden almam. Dolandırıcılar var. Dolandırıcılardan dolayı alamam.
Sanal alemdeki pazarlık riski de beraberinde getiriyor. Kurbanlık aldığını sananlar bayram sabahı kötü sürprizle karşılaşabilir.
Fotoğrafta gördüğünüz kurbanlıkla bayram günü karşılaşacağınız kurbanlık arasında fark olabilir.
Ben de burada kurban satıyorum internette. Adama yine kesip belki veriyorum. Belki kapaksız mal veriyorum.
Peki ne yapmalı? Öncelikle kurbanlığın yakından görülmesi, ağız ve dişlerinin yanı sıra küpe numarasının kontrol edilmesi öneriliyor.
Kıra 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 yapacağız pazarlığı.
Üstünü de işaretleyeceğim.
Evet.
Allah kabul etsin diyeceğim.
Bitti. Ne yapıyor abi, dişten bak.
Dişine bakıyor bak.
O diş olursa?
Olursa, olursa kurban olur.
Kurbanlık. Ama bunu internette göremez.
Göremez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.